En son bu adam neye dönüşecek? What the fuck? Bu ne? Adamı ömürcek enjekte ediyoruz. Ve 4-6 tane kolun oldu. Bu nasıl bir oyun ya? Ben kafayı yemişim kardeşim. Şu saate bak. Saat 7.30. Gece 11'de uyandım ya. Nerede? Oğlum uyku düzenim kaybolmuş ya. Uyku düzenim Enes Batur gibi. Aylardır ortada yok. Aylardır video atmıyor uyku düzenim ya. <laughs> Enes'in videosuna yorum at. Oha, 6 aydır video atmıyor çocuk. Video atmazsan polis çağıracağım artık. Kardeşim video at. Uyku düzenim yok ya. Yok hiç. Kayboldu. Uyku düzenimi bulamıyoruz ya. Uzun zamandır komik saçma oyunlardan oynamıyordum. Bugün oynayalım dedim kardeşim. Merge Animals diye bir oyun oynayacağız. Bir giriş yapayım. Apache'mizi özlemişsin. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Gülsak'ta Merge Animals 3D diye bir oyun oynayacağız. Bu oyunda merge birleştir demek. Animals hayvan demek. 3D'de 3 boyut. Bak şimdi karşımıza bir adam, ne diyor bu? İneğin kafasına benziyor bu kardeşim. Zürafa kafasını alıyorsun. Adama enjekte ediyorsun. <laughs> Adamın kafası bir anda zürafa alıyor. Saçma sapan bir oyun. Aa, bu ne lan? Ömürcek bacağı. Adama ömürcek enjekte ediyoruz. Ve 4 6 tane kolun oldu. 8, kaç? 6 kolu oldu. Başlı kardeşim. Bu nasıl bir oyun ya? <laughs> Gene isim vereyim mi arkadaşlar? Bak dur ama dur, bu sefer Arif. Arif koşuyor kardeşim. Sen nasıl bir çılgınsın Arif? No, normal atlayabiliyoruz canım. Online mı lan bu oyun? <laughs> VS atıyoruz oyunda. Tamam, sakin ol. Bu kollarla alabilirsin. 8 kolum var. Soldan gideceğim. Aa, tam ortadan düşecektin neredeyse. Arkamdaki adama da yumruk atabiliyorum. Adamda maymun kolları var kardeşim. Sal sal önündeyim. Za bak bak bak. <laughs> Lan hayır. Evet, tamam son anda. Sarıya bin. Win. Win. Bir anda birinci oluyorsun ve örümcek kollarında dans edebiliyorsun. Böyle garip bir oyun. Gözümü takayım. Oyunun içine giremiyorum. Kör olmuşum ben ya. Bana arkadaşlar bildiğiniz güzel lazer ameliyatı yapan varsa göz doktor önerim mailden. Vallahi güzel bir doktor bulursam lazer ameliyatı olmak istiyorum ya. Şimdi kardeşim klasik son videomuza gelen yorumlardaki isimleri vereceğim. Ne takalım bu abimize? Bal kabağı takalım kanks. Aa, bunları sadece bunları timsah kafası takabiliyorum. Tamam, ömürcek kol da tak. Sonra bir üçünü birden takabilir miyim lan? Bunu da ver kardeşim. En son bu adam neye dönüşecek? What the fuck? Bu ne? Nasıl bir şey yaptım lan ben? Al şöyle ense kökün. Aa, adamın beyni patladı. <laughs> Bu nasıl bir şey oldu lan böyle? Dur şimdi ismimiz ne olsun? Alparslan. Alparslan oldu. Zürafamız Turan kuracak arkadaşlar. Turan kuran bir zürafa. Alparslan kardeşim sen busun. Çok alınma. Alparslan'la yarışa başlıyoruz. Alparslan kardeşim örümcek kollarına kuvvet, her türlü alırız. Bu adamın önüne geçelim mi? Geriye kalsa kardeşim. <laughs> Ya bu ne ya? <laughs> Bu ne biçim bir oyun? Solda belki hikmet vardır arkadaşlar. Burada bir şey tırmanıyoruz ama belki daha hızlı gidebiliriz. Bak bak sakat olursun ha. Şş. Timsah kuyruğuyla suratına vururum kardeşim. Yumruk atabiliyor muyum lan? Dur dur, denizden gideceğim. Ben çok hızlı yüzebiliyorum. 6 tane kolum olduğu için kardeşim. <laughs> Ruh hastası bir oyun ya. Alparslan win aldım bebeğim. Adamsın.
Yorumlarda Alparslan'ı alkışlıyoruz. Sen gerçek bir çılgınsın kardeşim. Gergedan'ın kafasını aldık. Sıradaki ismimiz İsmail. İso. İsmail hazır mısın? Sana gergedanın kafasını takacağım. Bak bak şimdi bak. Bunu şöyle <laughs> apış arandan verdiğim halde kardeşim bu timsaha da böyle serçe parmağı. Aa, hep oraya vurma ama oraya acır ya. Zürafanın kafasını verebilir miyim acaba? O zaman gergedan kafası gidecek mi? İki tane kafası mı olacak? Ah be. Ulan gergedan kafası gitti ama. Neyse başla. Gel buraya kaplumbağa. Ninja önümüzde ninja kaplumbağalar var. Aa beni geçiyor. Ya bekle suda ben seni ezerim ki kardeşim. 6 tane şey var. İso birinci kulvardan koşuyor. Sağ mı sol mu sağ mı sol mu sağ mı sol mu zıbap diye sağ. Bu ne lan? Niye reklam çıktı lan? Sağdan sağdan yürüyorsun. Aynen sakin sakin yürü. Bu bak bu Poldi beni hasta etti kardeşim. Ama hadi İso bunu yapabilirsin İso. Sağdan mı gitsek soldan mı? Tamam benim çok fazla kolum olduğu için hızlıca geçebilirim diye düşünüyorum. Evet. Poldi'ye koyduk mu? İso birinci mi oluyor? <laughs> İso adamsın. Ninja kaplumbağaları ezdin. Çılgın bir dans yapıyorsun. Keşke üstüne bir atlet giysen. Çırılçıplak geziyorsun milletin etrafında. Manyak herif. Kartal kafası. Ya bunları reklam izlemeden niye vermiyorsunuz bize? Aa veriyorlarmış. Oley. O zaman bu sefer sen kartal kafası basıyorum. Kardeşim şöyle gözüne sokacağım bak hop. Bu kimmiş abi? Tamam Oğuz olsun bu sefer ismi. Türkçü isimleriyle de. Aa kartal kanadı geldi. Dur gergedan kafasını bu sefer takalım abicim. Dur popodan vereceğim bu sefer. Daha etkili oluyor diyorlar biliyor musun? Ne reklam dayamışsınız be kardeşim ya.
Could you make me a bra like this one?
Reklam izlemekten burada. O nasıl bir reklam lan?
Good boy.
Sütyen tasarlama oyunu mu yapmışlar? Bunu indireyim belki çekerim. <laughs> Sütyen tasarlama oyunu için arkadaşlar yorumlara yazın istiyorsanız bu oyunu. Nereye gidiyor bu YouTube, nereye gidiyor? Çok garip bir adam oldun sen İso. Bu kimdi? Çok garip bir adam oldun sen Oğuz. Oğuz hazır mısın yarışa? Win alman şart kardeşim. Soldaki adam tehlikeli derken sağdaki çok hızlı koşuyor lan. Tamam win alacağız, win alacağız, sakin ol. Sakin ol. Hayır uç, yüzmeyeceğim, yüzmeyeceğim. Lan bu adam çok hızlı koşuyor. Oğuz alman lazım bunu bebeğim. Sağ sağ. Gene reklam izleyeceğim. Sağdan git. Yardır kardeşim sağdan. Yardır kardeşim. Oğlum bak şu robot kolluya var ya. Kıl oldum oğlum. Senin National Geographic'teki avcıları avlatacağım. Zebrası. Kandım var diye burada daha hızlı gidebilir miyim acaba? Hadi yavrum. Hadi Oğuz. Hadi Oğuz. Ulan var ya 2 saniyeyle kaybettin lan. Üstüne iki don giysen böyle olmazdı. Aa goril geldi. Bu ne lan? Gorilin neyi geldi bize şu an? <laughs> Bunu basınca ne olacak? Alnına yapıştırayım, öpücük gibi kondurdum. Goril kollarım çıktı lan. Sıradaki ismimiz Sertaç. Oğlum Sertaç ismi çok garip lan. <laughs> Serdar Ortaç'ın birleşimi gibi. Sertaç sen çok garip bir çocuksun. Sen Allah'ın sevdiği kulusun galiba Sertaç'cığım. Başlıyoruz. Sertaç win alman lazım bak. O goril kol adamın Lego kafası varken hayır dur bu sefer sağdan gitmeliyiz. Çok fazla kolum olmadığı için iyi yüzemeyebilirim. Tamam Sertaç. Ninja Turtles kanatlarımız var. İyiyiz burada bak buradan böyle sola gidip hile yapıyorum gördün mü? Soldan gideceğim. Kollarım sağ gene sağdan gideceğim. Sağdan gidince robot kolum verecekmiş bana. Gene reklam izletecek ya.
Bunlar nasıl reklamlar ya? Sen Johnny Sins misin sen ya? Yataktaki bir adama giden bir kadın ve soyuluyor giderken. Oğlum bu reklamlar nasıl reklamlar? Bu ne? O reklam geçilmiyor. Bence biz tam reklam izlerken reklamı banladılar. Dediler ki Eren bunu şikayet etti, banlayın dediler. Aga şimdi aynı bölümü oynayabileceğiz mi ki? Aa, farklı bir level'dan başlıyoruz. Aa, aynı map galiba lan. Sağdan gitmem gerekiyor oğlum. Robot eli verecektiniz bana orada. Yapış Sertaç. Yapış sağdan Sertaç. Göm Sertaç, sağa vur kardeşim. Yapış Sertaç sağdan kardeşim. Tamam kollarımız sağlam. Vurmamız lazım. Win geliyor, win geliyor, win geliyor. Eline ne lan? Eline kaptırmamız lazım Sertaç. Sertaç! Sertaç bize win getiriyor ve... Adamsın lan, dur yeni kol geldi galiba. <laughs> Çılgın dans. Aha, robot kolu kazandık. Epik mi kazandık? Ne kazandık? Geliyor. Ne geliyor? Robot kolu geliyor. En son galiba robot yapacağız. O zaman hayvanla ne alakası var kardeşim? Bu hayvan birleştirme oyunu değil miydi? Aa, kaplumbağa da kazandık lan. Kaplumbağa ne veriyor? Aa dur lan, epik item kazandık oğlum. İşte bu. Aa, ayakmış lan bu. Ben bunu kol sanmıştım. Kol muymuş, ayak mıymış? Sapla bakayım. Oha, robot. En son robot mu olacağız? Aa, uzaylı muzaylı var lan oyunda. Yeh olduk ya. <laughs> Var ya. Dur dur. Bu kim olsa abi, kuyruk da takalım. Ya sen nasıl bir teşkilat oldun lan sen? Bu özel karakterimiz İbrahim. İbrahim Uçak. İbrahim sen bir tık uçacaksın zaten kardeşim. İbrahim bak, bu kadar şey taktık sana kardeşim. Sana timsahın kuyruğunu soktum, daha ne yapayım ya. Sana kartal şeysi taktım. Ne bulduysam taktım derken soldaki niye o kadar hızlı gidiyor lan? Bu sefer soldan mı gitsek artık? Come on. Oh! Her türlü win. Bir dakika. Sağdan gitmemizin bir anlamı yok gibi. Soldan gidelim bu sefer. İbrahim soldan yardırıyor. Tek rakibimiz şu soldaki manyak. Allah! Hayatımın hatasını. Aa, goril kolu koymamışım iyi lan. Goril kolu koysaydım sıkıntıydı. Ben de diyorum ne eksik. Her şeyi koyduk. Hayır! Hayır! Koş lan! Benim ayaklarım da azdı. İbo win aldı. 31 saniyeyle win aldın. Adamsın. Şimdi ne kazanıyoruz? Oha! Ne geldi lan böyle? Ne buluyorsan sok. <laughs> Abim Batman oldu ya. Aa, fuck yazıyor lan şey. Küfür ediyor lan. Goril kollarını tak kardeşim. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Boşa sıkamıyoruz şunu ya. Oh yeah, boşa. Hayır ya, ben yarası istiyordum. Aa. Sıradaki ismimiz Kadir. Oğlum geçen gün full kızdı, bu sefer de full erkek. Erkekler lisesi gibi ya. Ya bunlar nasıl reklamlar? Ay Hugi Wugi niye yumurta sıçıyor ya? Bu ne ya? Başla kardeşim. Oğlum ismini unuttum lan. Kimdik biz bu sefer? Dur dur. Kadir. Kado. Kado kardeşim koş kardeşim. Oğlum Scavenger bizim içimizden geçti. Soldan soldan. Soldan yardır Kadir'cim. Dur uçarsam daha hızlı olabilir belki diye düşünüyorum. Çünkü kanatlarım var. Hayır ya. Koşmak daha mı hızlı? Ağla lan Scavenger ağla. Kado. Kado 2 saniyeyle win mi alacak yoksa? <laughs> Adam küfür ediyor bize. Oğlum çok iyi win gidiyor lan. Lan oğlum o adam nasıl o kadar hızlı ilerledi?
Hile mi yaptı? Biz yanlış o. Allah, kötü yola düşmüşüz lan biz. Oo, aslan kafası. Leopar kafası geldi. Şimdi dur, güzel olacak. Bu ne işe yarayacak hiçbir fikrim yok. Aa, run gücünü arttırıyor. La bacak gelmiş la. Bir dakika şimdi. Bu full yaptı. Epic mi daha iyi bu mu? Aa, bu daha iyiymiş lan. Burada güçlere bakarak şey yapabiliriz. Timsah kuyruğunu her türlü koy abi. Yüzmeyi hızlandırıyor. Lan bunu seçmedik. Bu kim çabuk? Kim bu? Alperen. Alpo. Alpo yürü kardeşim. Sen manyak bir adamsın. Sen çılgın bir adamsın kardeşim. Hızlı bir şekilde win alabilirsin. Soldan gideceğiz. Alperen kral. Az önce de win alamadık. Bu sefer win alman lazım Alperen. Aa, kol verecek bu sefer bize. Soldan yürü kardeşim Alperen. Yüzsek mi lan? Yüzmemiz bayağı hızlıydı abi. Oy, şov yapıyorum ha. Timsah ya bu. <laughs> Abi bu ne biçim bir oyun ya. Dur dur, win alacağız kardeşim. Bu sefer win alacağız. Kollarımız da sağlam. Çok hızlı geliyor ama win'i koyuyorum. Bebeğim. Çok güçlü kollarımız olacak şimdi. Ver kardeşim bana robot kollarımı. Mis. Robot adam oldum. Aa, yeni bir şey daha geldi. Neler geldi şimdi kardeşim? Bu ne veriyor mesela bana? Oo, flight'ımızı bayağı yükseltiyor la. Bas. Yusufçuk kanatlarım oldu ya. Mis. Epic'te iki tane şeyim var. Bacağı da verip Robocop alayım mı? Dur bakayım, bu mu daha iyi yoksa şu bacak mı daha iyi? Aa, bu run'ı fullüyor aga, bunu giy. Yine sütyen yapmam.
Make me feel like one.
Meme görmek istemiyorum artık. Tam anlamıyla her şeyimiz full olacak bu sefer ha. Bak, damage'im az. Goril kafasını... Aa, gorili koyamam. Her şeyim full oldu lan. Gergedan'ın kafasını koyduğum zaman. Bas kardeşim. Oo, her şey, oyunu bitirdik şu an <laughs> diyebilir miyiz? Oyun bitti bence. Manyak bir şey olduk. Lan bunun da ismini. Bunun ismi ne olsun? Muhittin olsun bunun ismi. Oğlum ben şu an zürafa çıplak koşan benim yenecek ya. Bak. Bak, hatta buraya girdiğim halde win alacağım arkadaşlar, izleyin. Hatta uçarak win alacağım. Her türlü win aldım ki şu an oğlum. Oyunun en güçlü adamıyım lan. Sağdan gitti hadi, soldan gittik geçen. Aa, reklam çıkmadı oley. Bak yumruk atacağım halde. Hayır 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 dur. Tırmanmada iyi miyiz? Her şeyde iyiyim oğlum ben şu an. Yumruk atarak gideceğim tabii ki. Adam deli mal mıyım ben, soldan gideyim. Win geliyor. Muhittin win alıyor. Baby. Ne verdi? Yeni bir özellik geldi mi? Aha. Bu saatten sonra full win alacağız. Oyun bitti lan. Bu neyin kafasıymış la? Ya benim bunu kullanmamın bir anlamı yok ki oğlum. Ya da hadi kullanayım ya. Ben gergedan kafasını verdiğim zaman fulleniyordu her şey. Bunu yapınca fullenmeyebilir. Oy, havalısın he. Tamam, bu kim abi? Ulan bir kız ismi gelsin artık. Bu ne, erkek lisesine dönmüşüz ya. Dur lan, Tuğçe olsun bunun <laughs> ismi. Bizim Tuğçe var ya, Tuğçe olsun arkadaşlar. Tamam, bu Tuğçe'ymiş tamam mı? Dinozorun kafası Tuğçe. Dinozor kafalı Tuğçe. Ya bunlar nasıl reklamlar? Bu ne? Install deyince ne çıkıyor? Bunu da oynayalım arkadaşlar. Banlanacağız.
Yoruma yazın. İsterseniz oynarım, istemezseniz oynamam. İsterseniz sizce bunu bak. Bunu oyna diyenler yoruma ne yazsın? Bu oyunu oynamamı isteyenler yoruma Zıbap K yazsın. Zıbap K, tamam mı? 500 tane Zıbap K yorumu gelirse bu oyunu oynayacağım. Bak tamam mı? 500 tane Zıbap K. Videonun toplamında 500 yorum demiyorum. 500 tane Zıbap K yorumu gelirse oynayacağım. Bunun niye gıçı çıplakta ya? Bu video o oyunlar ne sapıttı iyice ya bunlar. Robot kollarımı da giyeyim kardeşim. Tuğçe sen çok garip bir şey oldun kardeşim. Bu ne ya? <laughs> Tuğçe sen ne yaptın kendine? Tuğçe bu ne oğlum? <laughs> Soldan git Tuğçe. Ne geliyor lan? Hani uçarak da alabilirim bence. Oğlum ne kadar güzel uçuyorsun Tuğçe ile kardeşim. Dur soldan gidelim abi. Hayır buradan buradan buradan. O yol çok uzatıyor yolu. Win geliyor mu? Win geliyor mu? Baba! Baba Tuğçe aldı win'i. Adamsa geyiğin kafasıyla aldı. Ne aldın lan Tuğçe? Tuğçe bize bir Lego'nun kafasını verdi ya. Bu ne kardeşim ya? Bu ne işe yarıyor? Neyse bu buradaki A kelebek verdi. Güzel. Yeter arkadaşlar, yarım saattir dünyanın en saçma mobil oyunlarından birisini oynuyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Devamının gelmesini isterseniz gelebilir arkadaşlar. Eğlenceli olabilir. Tuğçe ile daha çok <laughs> dinozor geyik kafalı Tuğçe'ye daha çok video gelebilir. Bu tarz mobil oyunları seviyorum. Eğlenceli oluyor. Beni teşekkürler. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok çok bakın. Yorumlara o stüdyon oyununu ve o manyak garip bir tane oyun var diye onu yapmamı istiyorsanız Zıbapke falan yazıp yorumlara söyleyin. O videoları çekebilirim. Eğlenceli olabilir. Banlayabiliriz. Ban yemek istemiyorum ama isterseniz çekebilirim. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Gülmeyi asla unutmayın. Öptüm, bay bay.